Mutfak önlüğü su itici 299 lira.
Çiçek baskılı masa örtüsü 6 kişilik, sofralara canlılık katar, 300 lira. Beyaz kapaklı pirinç kavanozu 2 litre, düzen sağlar 200 lira.
Koku tutucu gardırop askı seti beşli, uzun süre ferahlık 150 lira. Bambu kapaklı tahıl saklama kabı uzun form, mutfakta düzen sağlar 150 lira.
Kaju çiğ 150 gram, hafif ve lezzetli 140 lira.
Isıya dayanıklı silikon spatula seti üçlü, çizmeden kullanım 200 lira.
Cam kapaklı düdüklü tencere 6 litre, güvenli kilit sistemi 3999 lira.
Her bir kış çayı 30 adet, soğuk havalarda iç ısıtan karışım 90 lira.
Buz kalıbı büyük küp altılı, yavaş erir 350 lira.
Elektrikli saç kurutma makinesi iyonlu, 2 yıl garantili, 2000 lira. Goca Kola 1 litre, soğuk içildiğinde tadı bambaşka 45 lira.
Cam buz kovası kapaklı, servis için 500 lira.
Silikon kulplu fırça seti 2 adet, eşit dağıtım için 100 lira.
Mini buharlı temizleyici elde kullanım, güçlü temizlik 950 lira.
Desenli cam saklama şişesi 1 litre, çok amaçlı kullanım 100 lira.
Kadın pamuklu pijama takımı, çiçek desenli ve rahat kalıplı, 600 lira.
Gri tonlu kadife dekoratif yastık ikili. Salonlarda şıklık yaratır. 200 lira.
Kristal kapaklı pamukluk mini boy, şık görünüm 200 lira.
Bambu ayaklı küçük sehpa, modern kullanım 300 lira.
Orkid Ultra gece pedonlu paket, güvenli koruma 80 lira.
Mikrofiber temizlik bezi altılı, iz bırakmaz, 200 lira.
Ayna detaylı makyaj masası organizeri, şık tasarımıyla 800 lira.
Gri tonlu ayakkabı torbası fermuarlı, seyahat için 100 lira.
Granit kaplamalı tava seti üçlü, çizilmelere dayanıklı 800 lira.
Silikon kapaklı cam sürahi 1,5 litre. Meyveli su için 350 lira.
Örgü desenli masa örtüsü gri tonlu, dekoratif görünüm 200 lira.
Çok fonksiyonlu mandolin doğrayıcı güvenlikli, bıçak korumalı, 2499 lira. Çelik gövdeli yumurta kesici, düzenli dilimleme için 100 lira.
Uzaktan kumandalı yarış arabası büyük boy, hızlı sürüş 1799 lira.
Elektrikli narenciye sıkacağı, meyve keyfi, 650 lira.
Soslu mısır cipsi büyük boy. Film gecelerinin favorisi 35 lira.
Çift cidarlı cam çay kupası 350 mililitre, ısı yalıtımlı 200 lira.
Çelik gövdeli servis maşası uzun saplı, çok amaçlı 150 lira. Köpek maması 3 kilo dana etli, dengeli beslenme 200 lira. Mercimek 1 kilo kırmızı, sıcak çorbalara lezzet katar 75 lira.
Cam desenli çay kupa seti ikili, hoş sunum için 200 lira. Beyaz mermer desenli pasta tabağı dörtlü, şık sunum için 200 lira.
Bambi iki kapaklı ayakkabılık en 90 cm, boy 68 cm, yükseklik 33 cm, 779 lira.
Çift bölmeli metal kaşıklık, düzenli mutfak için 200 lira.
Elektrikli baharat değirmeni şarjlı, tek tuş kullanım 1499 lira.
Cam sürahi 1,5 litre, soğuk içim için ideal 350 lira. Çelik saplı servis maşası, çok amaçlı kullanım 250 lira.
Çift katmanlı termal çorap kadın, sıcak tutan 200 lira.
Gül desenli masa kokusu, sofralara zarif detay katar, 100 lira. Porselen altlıklı sunum tabağı, sade ama şık, 182 lira. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ederim.
Deterjan koyma kabı ölçülü, temiz saklama 200 lira.
Oval cam meyve tabağı geniş form, şık sunum 350 lira.
Tat ketçap 800 gram, çocukların favorisi 65 lira.
Porselen kahvaltı tabağı altılı, pastel renklerde 200 lira.
Misvak özlü, diş macunu doğal temizlik 55 lira.
Paslanmaz çelik portakal dilimleyici, pratik kullanım 150 lira. Çelik çaydanlık seti 2 parça, sağlam taban 1200 lira. Çıkarılabilir kapaklı çorap kutusu uzun, düzenli kullanım 200 lira.
Metal mumluk ince form, romantik ışık 250 lira. Çamaşır makinesi 8 kilogram, çok programlı 14.999 lira. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Folyo ve pişirme kağıdı saklama kutusu, dolap düzeni 450 lira. Buz kovası kapaklı maşalı, misafirlik şıklığı 690 lira.
Domates salçası 830 gram köy tipi, geleneksel tariflerle 145 lira.
Silikon buz kalıbı büyük küp, yavaş eriyen 300 lira.
Çift taraflı ahşap kesme tahtası kalın form, dayanıklı kullanım 400 lira.
Mikrofiber saç havlusu ikili set, hızlı kurutma sağlar, 100 lira. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim, teşekkürler.
Banyo için köşe organizeri 3 katlı, pratik kullanım 400 lira.
Porselen çorba kasesi altılı, 499 lira. Araç içi telefon tutucu manyetik, 299 lira.
Döküm tencere seti üçlü, fırın uyumlu 5800 lira.
Mikrodalga saklama kabı seti, üçlü 299 lira.
Eti lifalif, yulaf ezmesi 500 gram. Sağlıklı kahvaltı için 70 lira.
Akıllı priz, zaman ayarlı, enerji kontrolü 600 lira. Çelik saplı sebze dilimleyici küçük boy, pratik kullanım 100 lira. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese çok teşekkür ederim. Manuel hamur kesme ve ölçü cetveli, eşit porsiyon 400 lira.
Masaüstü vantilatör sessiz motor, serinletici etki 700 lira.
Çelik kevgir geniş ağızlı, süzme kolaylığı 390 lira.
Çift katmanlı cam saklama kabı üçlü set, gıdalarınız taze kalsın 300 lira. Luxell Ankastre set, mutfakta bütünlük sağlar 8000 lira.
Tat garnitür 300 gram, pratik salata dostu 35 lira.
Şarjlı masa lambası dokunmatik, taşınabilir 650 lira.
Katı sabun dörtlü lavanta, doğal içerik 60 lira.
Pamuklu el havlusu dörtlü set, yumuşak dokusuyla 200 lira.
Ayaklı cam sunumluk, pasta servisi 159 lira.
Karaca Air Fryer sıcak hava fritözü, az yağla pişirmenin kolay yolu, 2500 lira.
Tek kişilik battaniye yumuşak dokulu, sıcak tutar 499 lira. Banyo paspas takımı ikili, emici yapı 399 lira.
Triko battaniye 130 santimetreye 170 santimetre 349 lira.
Işıklı akrilik masa objesi dalga formu, modern tarz 400 lira. Mutfak saklama kabı seti beşli, düzen sağlar 390 lira.
Silikon katlanabilir meyve yıkama süzgeci, hızlı kurur 500 lira. Şarjlı el ısıtıcısı, powerbank özellikli, kışlık 1000 lira. Şarjlı boyun masaj yastığı titreşimli, rahatlatıcı 2300 lira.
Kadın pamuklu pijama takımı, nefes alan kumaş 900 lira.
Tıraş bıçağı dörtlü paket, hassas ciltler için 70 lira. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Çöp kovası pedal kontrollü mutfak, koku tutmaz 1290 lira. Bıçak bileme aparatı 2 kademeli, keskinliği yeniler 450 lira.
Tezgah üstü mini vakumlu gıda kapatma makinesi, tazelik sağlar 1400 lira.
Kahve fincanı seti altılı porselen, desenli 2400 lira.
Mutfak tartısı, dijital hassas ölçüm, temperli cam 899 lira.
Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, konforu hissettiren dokusuyla 600 lira.
Soft tonlu oturma minderi kare, rahat kullanım 300 lira.
43 inç Full HD televizyon, net görüntü 9290 lira.
Çift kişilik nevresim takımı, pastel tonlarda 800 lira.
Sıcak hava fritözü 2 litre, az yağlı pişirme 2500 lira.
Şarjlı el süpürgesi, arabada ve evde kullanıma uygun, 900 lira.
Çelik saplı rende, dayanıklı yapıda 100 lira.
Akıllı saat temel özellikli, spor takibi 1999 lira.
Emaye tencere 5 parça, klasik mutfaklar için dayanıklı 1400 lira.
Emaye çaydanlık takımı, klasik tasarım 729 lira.
Altılı seramik ramekin kase seti 129 lira. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.
Gravürlü cam kavanoz kalp kapaklı, dekoratif saklama 199 lira.
Orta sehpa 100 santimetreye 60 santimetreye 45 santimetre 1450 lira.
Çelik sabunluk ve diş fırçalık seti, banyoya zarif bir detay, 200 lira. Bambu kulplu kahve servis tahtası, sunumlarda doğal görünüm 150 lira.
Ayarlanabilir laptop standı, alüminyum gövdeli, 300 lira.
Masaüstü minik saat, sessiz mekanizma 250 lira.
Kahve makinesi filtreli, otomatik kapanma 3199 lira.
Bambu saplı mutfak gereç seti dörtlü, mutfağınıza doğallık getirir, 100 lira. Seramik kahvaltı takımı 8 parça, sofralarınıza enerji katar, 600 lira. Tek kişilik battaniye yumuşak dokulu, 499 lira.
Şafer elektrikli çay makinesi, şık ve kullanışlı, 1500 lira.
Beyaz dokulu banyo sabunluğu, sade tasarım 100 lira.
Modern dijital alarm saati, sessiz çalışma ve gece ışığı özelliğiyle 200 lira. Çelik saplı kek spatulası, düzgün dilimleme 150 lira.
Pamuklu nevresim takımı tek kişilik, nefes alan yapı 799 lira.
Stand mikser 1599 lira. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler.
Ahşap 3 kapaklı gardırop, geniş depolama alanı sunar, 4500 lira.
Pastel tonlu mutfak önlüğü, su geçirmez kumaşlı, 100 lira.
Çift katmanlı bambu organizer, mutfakta düzen sağlar, 300 lira. Dokunmatik masa lambası, 3 kademeli ışık ayarlı 500 lira. Oda kokusu difüzör seti, lavanta esanslı 300 lira.
Taşınabilir mini dikiş makinesi, evde pratik tamirler için 400 lira.
Desenli cam tatlı kupası dörtlü, şık sunumlar için 100 lira.
Seramik üçlü peynir tabağı, şık kahvaltılar için 200 lira.
Emaye pişir sakla tencere, fırın uyumlu 299 lira.
Kadın günlük tunik basic, nefes alan kumaş 400 lira.
Çocuk scooter 3 tekerlekli, dengeli sürüş 1200 lira. Pastacı döner standı, süsleme kolay 450 lira.
6 parça stoneware kupa seti 540 lira. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler.
El kremi seti 2 adet, hızlı bakım 200 lira.
Cam hazneli blender tek kişilik, smoothie odaklı 2999 lira.
Kare cam kek kalıbı derin form, modern sunum 400 lira.
Çelik termos bardak pipetli, soğuk içim için 300 lira. Termal etiket yazıcı mini, taşınabilir 1200 lira.
Kadın polar pijama altı, yumuşacık 300 lira.
Tek kişilik battaniye yumuşak dokulu, sıcak tutar 490 lira.
Elektrikli mutfak aspiratörü masaüstü, taşınabilir 5999 lira. Şarjlı sakal düzeltici küçük boy, hafif kullanım 800 lira.
Pastel tonlu masa lambası mini, enerji tasarruflu 400 lira.
Mini donuk gıda çözme tepsisi, hızlı çözdürme 450 lira. LED'li dekoratif mum üçlü, loş atmosfer 550 lira.
Parfüm organizer standı 3 katlı, şeffaf tasarımıyla 300 lira.
Çift taraflı döküm tost plakası, ocaküstü kullanım 2499 lira.